Efendim Gökhan Özen gördüğünüz gibi hem karşımızda hem de radyonuzda böyle yakışıklı yakışıklı duruyor. İstanbul'da mısın Gökhan?
Evet. Duyamadım.
İstanbul'da mısın?
İstanbul'dayım hala.
Nasıl geldin Amerikalardan İstanbul'a? Zor olmadı mı?
Ee, oldu biraz kolay olmadı açıkçası. Ee, ben yine de iyi bir dönemde gelmişim. Ben geldikten sonra iyice böyle bir karıştı ortalık.
Ba- <laughs> Bu bayağı buradasın hem de.
Ee, buradayım. Ha.
Çok güzel şeyler yaptın ben. E, zaten senin şeyini seviyorum. Yazma ve sound olayını. Ama başka bir Gökhan varmış gibi karşımda. Tipten bahsetmiyorum. Söylem, anlatım biçimi, e, ses tekniği. Hani o eskiden böyle yanık yanık söyleyen adam bir dakika hayat artık öyle yanık değil deyip başka bir şey yapmış. Sen anlatsana nasıl oldu o iş?
Aslında doğru, e, bence çok doğru bir tespit. E, şey oluyor yani zamanla e, zevkler de değişiyor. Tabii ki benim zevklerim de değişti. Yani bir müzik dinleyicisi olarak zevkim değişince e, bir e, yorumcu olarak da e, bu da ona yansıyor mutlaka. Ben de daha böyle sakin sakin dinlemeyi seviyorum son dönemlerde, son yıllarda diyeyim. O yüzden daha bir sakin de okumaya çalıştım ama yine hani ne kadar da olsa yine ben. Yani illa var.
<laughs> Tabii ki.
Hani yine ben, tip şarkılar var. Hani bakıyorum ama dediğin gibi biraz daha böyle sakin, biraz daha dingin, sözler biraz daha belki başka, derin, başka şeyler. Yani zaman bizi oralara götürüyor.
Bayağı götürüyor hem de. Ama bir de şey de var. Mesela senin çıktığın günden bugüne çok yıl geçti. Normalde yanlış anlama ya ama Gökhan Özen işte eskiden böyle şarkılar yapar der, dememiz gerekirken sen hep sound'u takip edip devam ettin. Ama o da senin aranje yeteneğinle mi alakalı?
Herhalde öyle oluyor ya. Yani ben de ona bağlıyorum. Çünkü e, hani aranjör arkadaşlar da mutlaka çok yeni şeyler deniyorlardır ama acaba sanatçılar kabul ediyor mu?
<laughs> Güzel.
Sanatçılar büyük ihtimalle şöyle gidiyordur. E, e, prodüktör arkadaşları ve aranjör arkadaşları işte bana bunun gibi bir şey yap.
Hı hı.
Hani patlamış, geçen yaz patlamış bir şarkıyı alıp öyle bir şey vardır. Bana şöyle bir şey yap. E şimdi ne yapsın? Yani müzisyenler ne yapsın? O da iyi yapayım diyordur. Ama öyle gitti zaten. Bizim piyasa öyle güme gitti.
<laughs> Bizim piyasa öyle güme gitti.
<laughs>
Bana bundan bir tane daha. Bütün ama bir şey söyleyeyim. Benim aşk hayatım da öyle güme gitti. Eskisinden aynısından olsun dedim. Hep öyle güme gitti. Yani aslında müzik
Ya o çok tehlikeli biliyor musun? Hani benzetirsin ya bir öncekini. Ondan sonra yenisine benzetirsin, kıyaslarsın falan filan. Evet.
<laughs> hep öyle patladık. Valla bilmiyorum. Ee, senin hikayen biraz daha değişik benim gözümde. Çünkü sen hep kendin yaz, yazıp çizdiğin için e, ki buradan çok uzaktasın Gökhan. Kaç sene oldu?
Dört sene oldu.
Dört sene bu çok büyük bir risk değil mi? Yani ben gideceğim Los Angeles'ta yaşayacağım ve Türkçe'de, Türkiye'de müzik yapacağım. Çok zor bir hareket.
Ee, Yani olmayabilirdi. Riskli aslında.
Hı hı.
Yani oldu bir şekilde. Ee, yani ben hani ortadan bu kadar çok kaybolduğumda geri döndüğüm zaman sen kimsin abi diyebilirlerdi.
<laughs> Tabii o da var.
Ee, ama bilmiyorum, belki de şarkılarıma güveniyordum. Yani şarkılarıma inanıyordum diyeyim aslında.
Hı hı.
Ee, çünkü güzel şarkı ne zaman olsa, nerede olsa aslında gerçekten iyi bir yorumcu kim okursa okusun e, şarkı belli ediyor kendini. Yani o, biraz da o güven var bende açıkçası.
Peki oradan bakınca nasıl görünüyor bizim müzik işleri? Yani pop, trap, aklına ne geliyorsa rock. Yani biz e, çünkü senin bulunduğun noktada bambaşka bir dünya var müzikal anlamda. Ama burada başka bir dünya var. Nasıl yetişebiliyorsun ya da ne görüyorsun?
Yani ikisini de çok birbirine karıştırmamaya çalıştım aslında. Yani e, bilgisayarımda da her şeyim ayrı. Aslında bilgisayarları bile ayrı. Yani ayrı bilgisayarda Türk projeleri yürüyor. E, diğer bir bilgisayarda da benim şu an İngilizce sözlü çalıştığım projeler yürüyor.
Hı hı.
E, ayrı, hepsi ayrı. O yüzden e, farklı. Yani orada çok tutacağını düşündüğüm bir şeyi burada piyasaya çıkartsam tutacağını düşünmüyorum.
<laughs> Doğru ama o da var ya. <laughs> Kesinlikle.
Yani bunlar var. O yüzden e, buraya göre ayrı, e, oraya göre şu an hazırladıklarım ayrı paketler olarak hazırlanıyor.
Hı hı.
İnşallah çok yakında paylaşmak istiyorum. Benim için de büyük bir heyecan.
Buradakileri mi, buraya yaptıklarını mı yoksa orada e, ayrı bir şey mi yapacaksın? Yani
E, orada, orada ayrı e, orada ayrı bir çalışma yapıyorum bir süredir.
hı hı.
Ama yani hemen gider gitmez başlamadım.
Ha,
Yani başlayamadım. Daha doğrusu altyapılarımı yapıyordum ya da işte bir sürü müzisyenlerle böyle hani öyle bir circle kurdum kendi etrafıma ama e, şey yani söz yazma kısmına geldiği zaman şimdi düşünebiliyor musun? Sokakta yürüyen bir vatandaş kadar böyle iyi kullanamıyorsan dili, e, yaptığın şeyler hani hep şey seviyesinde olacak.
evet.
İşte seni çok özledim, seni çok sevdim, nerede falan gibi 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 gidiyor yani.
<laughs> O bebeğim.
E, hani o derinliğe girebilmek için ben bir iki buçuk üç sene gerçekten uğraştım. Hiç elime kale, elime kalem bile almadan. E, ondan sonra baktım ki yani İngilizce artık kitaplar, e, romanlar falan okuyorum. Ondan sonra tamam dedim, güzel, bayağı böyle kelime hazinem, işte ne bileyim, istediğimi böyle anlatabiliyorum falan, hani daha böyle edebi falan.
<laughs> Böyle.
Tamam dedim, olur bu iş. Başladım yazmaya. Sonuçta bir buçuk yıldır yazıyorum. E, bayağı biriktirdim İngilizce şarkıları. Bakalım. Ya onları da deneyeceğim. Yani ben iyi olduğunu düşünüyorum çünkü gerçekten bak orada dinlettiğim birçok yani native, Amerika'da doğmuş, büyümüş birçok e, insana, e, tanıştığım birçok insan hani hepsi şey oldular böyle. Hepsi böyle böyle ritmine kapılıyor. Hani güzel şarkılar yani.
Bir de bizim melodiler ve ya mesela onlar Hicaz'ı bilmiyorlar ama inanılmaz bir yerde kullanabiliyorsun değil mi o makamı?
E, tabii çok çok zengin e, bizim müzik kültürümüz, geçmişimiz bu anlamda. E, coğrafyamıza da bağlı olarak çok çok zengin. E, o yüzden e, mutlaka müziğimin içinde benim her zaman e, doğduğum, büyüdüğüm yerlerin havası, ruhu, tınısı hep oluyor bir şekilde. Zaten evet onu seviyorlar aslında. E, ama kendilerine yabancı duran şeyleri sevmiyorlar. O yüzden o yüzden hani şey gibi değil, yap, yapmaya çalışmış gibi değil.
Anladım.
Hani güzel bir örnek dedirtmeyecek.
Hı hı.
Çok iyi olmuş abiciğim. Yani ha, güzel bir deneme olmuş dedirtmeyeceksin. Hani yaptığın zaman kendine de ait hissedecek ama buralardan da esintiler olacak falan gibi böyle bir formüller taşıyoruz bakalım.
Hı hı. O kadar etnik ya da deneysel görünmemesi gerekiyor orada da demek ki Amerika'daki hikaye birazcık öyle.
Kendileri gerekiyor kesinlikle.
Peki şeyi nasıl başardın?
Kabul etmek.
Bu bir başarı mı bilmiyorum da şey derler ya, doksanlarda şunlar çıktı, uyduruyorum. Tarkan, Mirkelam, Kenan, o bu bu bu. Mesela Gökhan Özen hiç yok o listede ama bu şey çok güncel olduğun için şey için demiyorum. Hep unutuluyor şey olarak. Aa, adam hep var çünkü bir şekilde. Nasıl o bir başarı bence. Ya doksanlar bir listede olmamak da iyi bir kaf kafa ya.
Şimdi aslında şöyle, ben doksanlarda mı çıktım, doksanmadım mı?
İki ya mil evet. <laughs>
<laughs> Hani bu çok muğlak abi, bu net değil. Şimdi buna açıklık getirelim. Şöyle ki, benim ilk albümüm çıkmış bak doksan dokuzun artık son ayları.
Evet. <laughs>
<laughs>
Adam yani değil, olayı değil.
Yani çok ilginç bu. Ee, ne zaman diyoruz ona? Mesela diyelim ki hani ben çıkartıyorum albümü, doksanlar birkaç ay sonra bitiyor abi. Bak durum bu. Ben doksanlara da bir de o albümde hani ses, ses bitirmiyor. Bir takım problemler yaşandı benim işte plakçımla sorunlar.
Hı hı.
O albüm de değil aslında, ondan sonra çıkarttığım bir sonraki albüm. Yani iki bin, iki bin yılında.
Hı hı.
iki bin bir ya da iki bin, iki bin olması lazım. Ee, o albüm yani Aramazsan Arama, Duman Gözlümler, işte Beyazlar falan, o şarkılar.
Evet.
E şimdi baktığın zaman aslında iki binlerin başında ilk yani çıkmış gibi ben kendimi kabul etsem de e tamam doksanların son bir buçuk ay, iki ayına denk gelen bir albüm çıkarttığım için aslında doksanlara dahil olmak beni e, rahatsız etmez, gururlandırır. Ama, ama dahil miyim?
Ama yoksun hep şey, değilsin.
Yani dahil miyim diyorum.
Aslında değilsin. Hem öylesin. Ya bir de çok ilginç bir formatın var. O zamanlar çok pop var ya böyle cıstak cıstak. Senin yaptığın işte şu anki pop var. Yani hafif nameli ama ne bileyim e, popüler kültürün içinde böyle sound olarak daha Avrupa. İlginç bir şey yapmışsın. Kolay da değilmiş baktığında.
Çok güzel bir şey söyledin.
Ha, rica ederim.
Ya, e, çünkü benim için önemli olan, hani ben kendimi hep e, bir popstar ol, olmadan önce, e, yani bir popstardan önce ya da bir televizyon dizi oyuncusundan önce, bir magazin yüzü ya da bir televizyon yüzü olmaktan önce ben kendimi hep e, farklı şeyler yapan bir müzik adamı e, olmak adına geliştirmeye çalıştım.
Hı hı.
Ve bunun için stüdyolarda çok vakit harcadım. E, hani belki diğer sanatçı arkadaşlarım işte sahnede sahne alırken işte gece ya da işte birçok bütün ekibi ve kendisi günlerce bunlara uğraşırken ben hep stüdyodaydım.
Hı hı.
Dolayısıyla e, yaptığım şeyleri ben de daha öncekilerden de dinlediğim gibi e, şöyle bir hisse kapılıyorum dinlediğim zaman. Hakikaten kendi dönemine ait olmayan şarkılar yapmışım o dönemlerde ki bu çok güzel bir şey. E, şu anda yaptıklarımın da böyle olduğunu çok düşünüyorum. Hatta inan bana bu biraz da handikap. Çünkü şunu yapmak istemiyorum. E, hani sektör, yani sektör derken Türkiye'den bahsetmiyorum.
Hı hı.
Dünyadaki hani müzik trendleri böyle giderken ben şöyle git, buralardan gitmek hiç istemiyorum bir kere. Çünkü biz hani hep müzikle ilgilendiğimiz için artık ben bunu on sene sonra, yirmi sene sonra, otuz sene sonra nereye gidebilir? on sene önce ne vardı, o nasıl evolve oldu, nasıl dönüştü?
Hı hı.
Hani artık işin şeyine girdik biz, teknolojisine, tekniğine. O yüzden şu an yaptıklarımın da dönemden çok kopuk olmaması için aslında enerji harcıyorum.
Bayağı enerji harcamış olman gerekiyor ki çünkü bu yakınlaştırmak kolay bir şey değil. Özellikle aranje tarafında. Öyle düşün.
Doğru.
Bir de dizi tarafı da var. Ee, kaç sene oldu hiçbir şeyde görünmeyeli? Yani bir ekran yüzü olmayalı.
Oldu yani herhalde bir on sene falan olmuş olması lazım. Yok pardon. Ee, ne diyeyim? Ee, kendi şirketimden yaptığım son bir dizimiz vardı. iki bin on iki, iki bin on üç <clears throat> oralar.
Hı hı. Oralar. Ve orada da hayat değişti değil mi dizi dünyasında da bakınca?
Ha.
İzliyor musun hiç Türk dizisi?
Yok. Ben hiç televizyon izledim, iz, yani televizyon izlemeyeli, e, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Televizyon izlemeyeli ben artık oldu herhalde on sene. Hiç açmayalı ve karşısına oturmayalı.
Kim kim bilmiyorum bile diyorsun. Artık oraya doğru git.
Bilmiyorum. Gerçekten öyle. Bu şaka değil. Hani biz ben Türkiye'ye geldiğim zaman benim şu an ekip, ekip olduğum arkadaşlarım yirmi senelik ekip arkadaşlarım. Yani birbirimizi tabii çok iyi tanıyoruz.
Hı hı.
Ve onlar hani şey anlıyorlar benim birilerini tanımadığımı. Bir konuşmada ya da bir toplantıda bana sürekli insanlar açıklarlar böyle o şudur, bu şudur falan gibi.
<laughs>
Bilmeyebiliyorum. Çok basit bir şeyleri bile bilmeyebiliyorum. Dediğim gibi ben çok müziğime fokus yaşadığım için televizyonda çok vakit alıyor.
Evet.
Enerji alıyor. Hani izleyici olarak, profesyonel olarak içinde bulunduğum zaman okey ama yani izleyici olarak bilmiyorum yani.
O da var tabii izleyici olarak yani duruma göre değişiyor. Peki nasıl değişmedin Gökhan? Yani sen burada Best F M'de de program yaptın müzikli.
Evet.
Ya yıllar ve adam ya tipin de değişmedi. Tamam arada saçlar başlar ama hep aynı adamı nasıl Ajda Pekkan'ın erkek versiyonu musun? Nesin? Yani insan biraz ya bak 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 hemen <laughs> bir çaban var mı? Ya değiş yoksa böyle şanslı bir genetik mi bu?
Ee, ben tabii genetik bence önemli de e, mutlaka. E, e, ama hani ben ne yaptığıma gelince hep spor yapıyorum.
Onu biliyorum.
Spor yaptığım zaman rahatsız olan bir insanım.
Hep yapıyordun zaten.
Bu çok önemli.
Hı hı.
Yani hani spor yapınca ben kendimi zorlamıyorum. İki gün yapmazsam üçüncü gün rahatsız oluyorum. O çok önemlidir. Bir de e, gece hayatım pek yok.
Hı hı.
Gece çok oturdum ama stüdyolarda oturdum. Hani öyle yıpratıcı ortamlarda da oturmadım. E, yani yıllarca çok gece oturdum ama dediğim gibi. E, yani içki falan kullanmıyorum, o tarz şeyler yok.
Hı hı.
E, e, falan. Bir de böyle stresi azaltacağız. O, ona uğraşıyoruz. E, günlük stresleri de azaltırsak daha genç görünebilirim diye düşünüyorum.
O daha da ge- adam de Benjamin Button'a doğru gidiyor iş yani <laughs> bir yerde. Ne yapacaksın bundan sonra? Peki var mı akış kafanda işte iki ay sonra şöyle bir şey yapacağım ya da bu yıl bize kaç şarkı verirsin tahminen?
Firardayım'la on tane yeni şarkı çıktık.
Hı hı.
E, bu sene bitmeden <clears throat> beş tane e, benim geçmişteki kataloğumdan, back kataloğumdan, bugüne kadar yazmış olduğum şarkılardan beş tanesini remake olarak yapacağım.
Oo güzel.
E, seçtik. Ben, ben bence şey, e, beni heyecanlandıran bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
E, bunu seçtik e, şarkılarımızı. E, bunun ismini de Gökhan Özen Collection koymak istedim.
Güzel.
E, Gökhan Özen Koleksiyon, Gökhan Özen Collection diye. E, ve ben de şöyle dedim, yani bu şuradan çıktı aslında. Best, best of ne yaparız, yapar mıyız falan tabii, yani ne zaman yapacağız gibi.
Hı hı.
Sonra da e, gerçekten best of'u hangi şarkıları alalım dediğimizde benim neredeyse yüzde altmış yetmiş yaptığım bütün şarkılar çıktı böyle. altmış yetmiş tane, seksen tane.
<laughs>
Sonra, sonra dedik ki yani bu öbür kırk ya da yüzde kırkın e, başı kel mi? O hepsini yapalım dedik yani, tamam mı? Dedik ki biz kaç şarkı yapmışsın abi sen bugüne kadar, bir saydık işte iki yüz küsür. Yani hem benim okuduklarım hem de diğer sanatçıların okudukları dahil. Ee, bunların tamamını remake yapıp Sony Türkiye ve Pony olarak benim kendi şirketim ve ekibimle beraber önümüzdeki birkaç yıl içinde, ama böyle hemen değil, e, remake'leri baştan aranje ve baştan okuma ve baştan kliplendirerek de bütün kataloğu bir baştan yapma e, projemiz var.
Hı hı.
Ondan beş tanesini yılbaşından önce atacağız.
Hı hı.
Ki bunun içinde e, her şeyde biraz sen varsın olacak. Şimdi ondan sonra mesela Benden Sorulur'un yeni versiyonu falan.
Oo güzel.
Yani öyle hani bildiğimiz, sevdiğimiz şarkılar.
Evet.
E, onun akabinde de iki bin yirmi birin hemen başında, yani yaza girmeden on şarkılık yeni albüm atmak istiyorum.
Güzel. Bayağı iddialı.
Şimdi bence de çok, çünkü şöyle, e, hadi iddialı derken aslında bana göre zaten çok iddialı. Hani beş senede bir, bir albüm bırak.
<laughs> Evet doğru yani.
E, zaten bana göre iddialı ama e, Artık böyle yapmazsam elimdeki şarkıları paylaşamayacağımı fark ettim.
Hı hı.
Paylaşamadan ölmeyeyim dedim.
Oo.
Hızlandırayım dedim. Çünkü gerçekten yani yüzleri aştı. Yani mümkün değil benim okumam.
Hı hı.
Ee, yani ya öyle hard diskimde bir yerlerde kalacak, hani ben bu dünyadan göçtükten sonra artık onları tek tek başka yeni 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 isimler elli sene sonra okuyabilir.
Çocuk çıkarıyormuş değil mi? Senin ufaklık alıyormuş onları yayınlamaya başlamış.
Yapsın yapsın hepsini yapar.
<laughs>
Zaten onlara öyle bir şirket bırakmaktı benim hayalim. Şu an o yolda yürüyorum. O yüzden çok da mutluyum.
Hı hı.
Yani e, iki tane kızıma e, yani bırak, bırakabileceğim bence en güzel miras hani bu şirket ve onun içindeki benim tüm şarkılarım.
Aha. Hı hı.
Ve onları yönetme hakkı. Hani benden benden sonra söz hakkı.
Aha.
Hani kim okuyacak, kim ona bayılıyorlar zaten. Yani bu şarkı diyorum.
Ya o müthiş bir şey zaten. Vallahi güzel. Ee, ilginç ilerleyişim var bilmiyorum. Ya bir popçudan ziyade daha çok böyle başka bir e, oyuncu gibi ilerleyişi sergiledin. Daha istikrarlı ilerledin. Şimdi kızacaklar bana ama hani pop dünyasında bir kötü bir şarkı bana göre kötü şarkı yoktur. Dönemin şarkısı değildir durumu var da sen böyle çok güzel onları e, muhtemelen birazcık şey olarak da ruh hastasısın. Hemen çıkarmak istemiyorsun, inceliyorsun. Muhtemelen yüz tane aranje yapıyorsun. Hani bilmiyorum seni ama muhtemelen çok inceliyorsun onları ama iyi iyi bir e, akış yapmışsın kendine.
Tabii. Teşekkür ederim. Tabii ilk aşamada hiçbir şey istenildiği yere gelmeyebiliyor.
Evet.
Ee, ben orada şunu gördüm. Stüdyolarda da çok gördüm. İşte bu zaten zaten bu e, hep şeyden oluyor. Yani bu işin ticarete dökülmesinden. Şimdi bir tane aranjör müzisyen o para alıyor ve onun zamanı kısıtlı. O gün o mixlenecekse mixleniyor.
Evet.
Şimdi bu da müzik. O gün olmayabilir. Benim de başıma geldi çok.
Hı hı.
Tamam. Olmayabilir. Ya onu alırsın, mecburen çıkartırsın ki öyle yapan çok sanatçı var biliyorum. Hani bunu mixledik artık. Bu hani tam olmamış, bir daha yap o zaman. İşte bir daha yap var ya. O çok önemli.
O bir daha yap çok önemli. Hem bütçesel hem de duygusal olarak çok kolay bir konu değil. Bir de hep yetişme hali var ya.
Değil.
Şimdi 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 şimdi.
Evet. Ben hep tarihlerimi erteledim. Baktım içime sinmedi, çıkmıyorum.
Hı hı.
Yaz kaçıyor. Kaçtı abi, kaçsın. İstemiyorum. Yani benim, ben ona önem verdiğim için belki içime sindirdim. Yine de yüzde yüz sindiremeden hala çok uğraşıp yüzde yüz olmadı ama hey hadi dediğim de oldu yani.
Ya o da doğru. Peki bir şey soracağım. Yatırımlarını doğru yaptığına inanıyor musun Gökhan parasal anlamda da? Çünkü şu an Amerika'dasın ve burada muhtemelen evet prodüksiyon işleri ama sahne zaten şu an pandemide yok. Nasıl nasıl geçiniyorsun abi? Yani şey gibi oldu. <laughs> Yani birazcık izdivaç programı yani sigorta var mı? Zor değil mi parayı yönetmekte? Çünkü müzik düşünüp bir de para yönetme işi var.
Ya çok haklısın. Zor bir şey o. Ee, bir de bende yani portföy yöneticiliği hep başından beri var.
Hı hı.
Ee, yani ben on sekiz on dokuz yaşında başladığım için e, gayrimenkul oluyor, nakit oluyor.
Hı hı.
E, Döviz oluyor. E, paran varsa bir şekilde döndüreceksin.
Hı hı.
E, ben de yapıyorum ama şey oluyor tabii. O da ayrı bir şey aslında. Hobi gibi bir şey o da.
Evet.
E, ama şimdi tabii hani dinleyen, izleyen herkes şey diyordur. Yani paran varsa tabii hobi olur.
<laughs> Yönetirsin durumu değil mi?
Yani anladın mı? Hani paran yoksa hobi olmuyordur. Öyle biliyorum onu da.
Hı hı.
Ee, yani o yüzden evet vaktimi de alıyor, enerjimi de alıyor. Ee, ama yatırım konusunda da kötü değilim yani.
Ba- Başarılı çünkü bu, bu taraf başka bir dünya. Yoksa bambaşka bir dünyan olurdu.
E şimdi ben burada sekiz katı harcıyorum. Yani biliyorum.
Evet, dü- aa doğru. Bir de öyle bir şey var.
Yani buradaki tabloya bakıldığı zaman sekiz katı Türkiye'de harcamış oluyorum.
Hı hı.
Mesela ben kira e, konuşuyoruz mesela ofis kiralamışız.
Hı hı.
Ne kadar kira? İşte söylüyorum şu kadar dolar diye. Hemen tabii bizim ya o hep var bu kadar Türk lirası oluyor.
Evet.
Hani onu da buradan birine söylediğim zaman e, burayla kıyasladığın zaman ben de bir duruyorum. Ben sokağın ortasında evet ya falan oluyor.
<laughs> Ne yapıyorum değil mi?
Ya sekiz katı. E, hmm, falan diyorsun böyle bir aylık bir para çıkıyor ki yani biz orada şu kadar bin dolar diyorsun falan. Hani onların o bin T L'si gibi öyle artık algılanıyor.
Hı hı. Evet.
Dediğin gibi ama şey e, yani parasal konuları da bir şekilde götürmeye çalışıyoruz. Abi para lazım, iyi güzel yaşamak için lazım.
Hepimize lazım evet. Zam
Yani güzel yaşamak için lazım. Ben hiçbir zaman şey olmadım. Ee, hani para daha çok bir para biriksin, her yerde para biriksin diye böyle aman yaşamayayım, ya işte yemeyelim biriksin. Öyle olmadım.
Hı hı.
Gezdim, tozdum, gezdirdim, yedirdim, içirdim. Bütün arkadaşlarıma, etrafıma, bütün ekibim. Yani yıllarca biliyorlar ki benle masada oturan hiç hesap ödemez yani.
Vay. O zaman Gökhan'la masaya oturalım. <laughs> Gökhan sen bir de fotoğraf çekmiyor muydun? Yanlış mı hatırlıyorum?
Fotoğraflar çekiyordum evet.
Değil mi? Çekiyordum gittiğin yerlerde bir şeyler. Ya yapacak mısın onlarla ilgili bir şey? So bulmuşken sen her şeyi soruyorum.
Ya çok birikti benim hard diskimde fotoğraflar ama inan bana şu an o aşamalara gelemiyorum. Önümde böyle altmış tane hard disk, hepsi bazılarında YouTube, bazılarında bu e, e, koleksiyon albümüyle ilgili kayıtlar, bazılarında e, yine işte çekilmiş videolar, bazılarında yeni şarkılar, bazılarında demolar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O kadar çok şey fotoğraf, görsel anlamda ben hep ikinci, ikinci duruyor ben.
Anladım. Hı hı.
Hani müzikteyiz şu an. Ee, ama paylaşacağım hepsini bir şekilde. E, fotoğraf bazlı videolar yapmak istiyorum ki elimdeki fotoğrafları paylaşabileyim aslında.
Aa güzel fikir. Güzel en azından görebileceğimiz bir şey olacak.
Evet.
Vallahi teşekkür ederim. Hem yayına katıldın hem de seni uzun zaman sonra gördük. Hem Best F M'de böyle yıllar sonra tekrar sesini duyduk. Mis gibi oldu.
Ben çok teşekkür ederim.
<laughs>
Güzel günler çok güzeldi. Özlüyorum ben de zaman zaman düşünüyorum. E, her şeyin çok naif olduğu, e, maske takmadan sokakta yürüyebildiğimiz gün.
Hepimizin değil mi? Evet. <laughs> Kendine çok iyi bak görüşürüz.
Sen de öyle. Görüşmek üzere.
Bay bay. Bay.